Medyaskoptan herkese merhabalar. Ben Mehmet Selçuk Ada. Antalya'nın en uğrak destinasyonlarından biri olan Tarihi Kaleiçi'nin festivali, Uluslararası Kaleiçi Old Town Festivali bu sene koronavirüs koşullarından dolayı Kaleiçi'nin sokaklarında ve Kaleiçi'nin meydanlarında yapılmıyor. Muratpaşa Belediyesi'nin ev sahipliğinde Türkan Şoray Kültür Merkezi'nde yapılacak. Miguel vim de sân Kalechi. Kalechi este și moim sertu. Te vom mu serti. Kalechi. Kalechi is in my heart. Mein Herz schlägt für die Altstadt. Da galba mani Kalechi. Kalechi u moim sertu. Kalechi, te moim sertu. Thank you. Başkanım, İlahi, başkanım, başkanım. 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 <laughs> gönüller bir Hoş <laughs> misiniz Hoş geldiniz. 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 Hoş kale içinde doğdu. Kale içinin o liman dediğimiz yerde doğdu. Oradaki şimdi artık olmayan su kaynaklarının çevresinde ilk kümelenmeler, insan kümelenmeleri. Zannedildiği gibi ya da anlatıldığı gibi efsaneler üzerine dayalı bir tarih yürütümüyle anlatıldığı gibi Antalya işte gidin en güzel yeri bulun gelin bana haber verin Bergama Kralı'nın Attal söylediği yaptığı ben oraya kent kuracağım bu, bu değildir kale içi. Kale, kale içi. ya da, ya da Antalya. Kale içi uzun, büyük, anlamlı, meşakkatli bir stratejinin sonunda kurulmuş bir kenttir. Eğer M.Ö. 190'daki savaş Bergama'yla ile arasındaki savaş, Helenistik Krallıklar arasındaki savaş, eğer Bergama'nın değil de Selefkoslar'ın kazanmasıyla kurulsaydı bir sonuçlansaydı Antalya diye bir kent o tarihte kurulmamış olacaktı. Ben bunu Döşeme Altı kitabında yazdım. Benim Döşeme Altı kitabımda yazdım. Bunları efsanelerden çıkartıp böyle akla dayalı temellendirmeler yapmak lazım. Kale içi yakın zamana kadar yani işte bizim çocukluğumuza kadar kale içi bir yaşam alanıydı, üretim alanı değildi. Yaşam alanında yaşama dair her şey vardı. Hamamlar vardı, çeşmeler vardı, yatırlar vardı. Şimdi birçoğu yok o yatırların. Komşuluk ilişkileri vardı moral anlamda. Bir iki fırın vardı, simitçi fırını vardı. Bunlar vardı. Küçücük birkaç tane bakkal, üçü beşi geçmeyen bakkal vardı. Evlerinin altında işte pencereden alışveriş yapılan bakkallar vardı. Ama ne zaman ki kent bir başka boyutu özlemeye, bir başka boyuta yönelmeye, ekonomik olarak yönelmeye başladı. O zaman kale içinin de yaşam alanı olma fonksiyonu kayboldu, üretim alanına dönüştü. Evet. Bu Ayşe teyzenin evine çekilmesi oldu. Bu balıkçı Recep amcanın başka bir tarafa gitmesi oldu. Bu paytoncu Yaşar Bey'in başka bir tarafı, Yaşar Agan'ın başka bir tarafa gitmesine sebep oldu. Orayı boşalttılar. Doğa boşluk kabul etmiyor. Boşalan yeri yeni özlemleri olan insanlar doldurdu. Yeni özlemleri olan insanlar orada doğup büyümedikleri için orayı yaşatma, koruma, kollama kaygıları da yoktu. O nedenle kale içi uzun bir süre kendi içine kapalı, ne oldu belli olmayan harabe bir yer görüntüsünde kaldı. Yakın zamanda Allah'tan turizmin sayesinde yeniden kullanılabilir alan haline geldi ama o eski kimliği kayboldu. O limana bağlı balıkçısı, mavnacısı, ajantacısı, hammalı, mavnacısı o kesim gitti. Çünkü o fonksiyonu kayboldu limanın. Şimdi turizm sayesinde yavaş yavaş toparlanıyor. Umarım işte bu etkinlikler önemli. Yani Akdeniz'e açılma şeyi önemli. Çünkü şey Antalya Limanı Akdeniz'de çok önemli bir yeri var. Limanı, sahili, gemi bağlanacak, demir atılacak yeri, yükleme boşaltma yapılacak yeri, en güzel yerlerden birini İç Anadolu'ya bağlayan en kestirme bütün Toroslar boyunca en kestirme geçitler bizim burada. Döşeme altında. Yenice Boğazı çubuk boğazı, deşeme boğazı. Bunlarla bir günde İç Anadolu koduna geçebiliyorsunuz. Чентыз дилипативия, Калакутаиси сахелит могилоцод фестивалис гахсна, чемигули калеицчия. Минда гисурот, швидоба сикете და ქვეყანაში და სოფლიოში შექმნილი სიტუაციიდან გაამნდინარე, მინდა თქვენ ქვეყანას, თქვენ ქალაქს და თქვენი ქალაქის მოსახლეობას უსურვო შვიდობა. Dear Mr. Mayor, dear friends, I am pleased to be addressing all participants of first Kalache Old Town Festival on behalf of City of Rostov-on-Don, Russia Federation. While current situation with pandemic proves to be very challenging, Kalache Old Town Festival helps create friendships internationally and continue our valued partnership. City of Rostov-on-Don as active participant of previous festivals in Kaléchi supports this year's concept of the festival so it's with regret that our city is unable to participate I do believe that first Kaléchi Old Town Festival will be an enriching experience that strengthens knowledge and collaboration between our cities and countries Sending our support and friendship from Rostov on Don. My heart is in Kalaitje. So hello everyone in Kaleisi. We are sending our warm greetings from Lavota to you this year. Unfortunately, we will not see each other in person, but hopefully next year we will be there again. So the most important message for this year for you from Lavota is that we are with you on the festival, even not in person but uh, we are thinking about you. we are thinking about your festival and we hope we will see safely each other next year. so my heart is in kalaisi and good luck. mr. umit uzal, mayor of murat basha municipality. as president of the foreign affairs commission, on behalf of the mayor of lagulete, mrs. Limam, and my colleagues, members of the municipal council. I congratulate you on your initiative to carry out the Festival of the Old Town of Calaisi as a webinar in accordance with the sanitary instructions and recommendations. So let's enjoy these videos and let us travel, hoping to see you again in a good health. Our hearts are in Calaisi, good festival from La Goulette. İstihbali için e, dengeli bir şekilde hem turizm hem de burada oturanlar açısından bir denge içerisinde devam etmesi. E, e, burada daha çok yatırım yapılması gereken şeyler var. Dokunun bozulmaması, dokuyu bozan bazı problemlerimiz var. Gürültü gibi mesela. Bir de burada özensiz yapılar, yapılar mevcut. Bunların sayıları çok değil ama bunlar... Kale içi dokusunu bir miktar e, zedeliyorlar, bozuyorlar. Biz bunların e, dokuya uygun haline getirilmesi için e, valilerimize ve işte turizm e, bakanlık yetkililerimize e, gereken e, önerilerimizi söylüyoruz. Bu konuda da çalışmalar var. İşte ödenekler e, olduğunda yapılacağını söylüyorlar. E, bunları istiyoruz, davet ediyoruz. E, Onlara anlatıyoruz. Sizlerle böyle sohbet ettiğimiz gibi bazen yabancı e, televizyoncularla da e, konuşuyoruz. Kale içine gelindiğinde e, burada doğal, e, birebir burada yaşayan insanları tanımanın mümkün olduğunu, sohbet etmenin mümkün olduğunu, e, özellikle ev pansiyonları tercih etmelerini söylüyoruz. Çünkü burada e, buraya gelen insanlar sadece Antalya'nın denizini değil aynı zamanda buradaki kültürel dokuyu insanlar da tanıma şansı buluyorlar. Ve bundan da memnun ayrılıyorlar. Onların geri dönüşlerinde biz bunu fark ediyoruz. E, gelsinler bekliyoruz. Yerlileri ve yabancıları bekliyoruz. Kuvvetli değerler üzerine kurulu bir festival. Sıradan bir festival değil. Sadece beraber olalım, gülelim, eğlenelim festivali değil. Sadece gelin biz bize turizm yapın. işte sosyoekonomik kazançlar olsun. Sadece onun festivali de değil bir paylaşım festivali, bir insanlık festivali, bir değerler festivali kuvvetli bir içeriği ve özü var. Dolayısıyla gelecek yıllarda çok daha fazla kenti çok daha güçlü, nitelikli etkinliklerde ağırlayabileceğimizi düşünüyoruz. Bu yıl maalesef 5. festivalimizi bir anlamda sembolik olarak bir gecede bugün hep birlikte gerçekleştirmiş olacağız. Ee, gelecek yıllarda kucaklaşabileceğimiz, el sıkışabileceğimiz, bütün o kentleri burada ağırlayabileceğimiz e, festivaller yapmayı hedefliyoruz. Beşinci Kale için Old Town Festivalimiz Barış ve Kardeşliği dünyadaki güçlendirmek üzere bugün bu akşam burada gerçekleşecek. Ee, beşincisi, ellincisi, beş yüzüncüsü devam etsin. İnsanlık sürdüğü sürece bu tip güzel paylaşılan e, etkinlikler devam etsin temennisiyle 5. E, festivalimiz kutlu olsun diyorum. İyi akşamlar, iyi seyirler diliyorum. Hello my friends, dear mayors. I greet you from Antalya, one of the most beautiful cities in the world. As you know, uh, we are having hard times. We cannot come together this year, but I believe we will, we will meet again in Murad Let me introduce Jane McAdam Freud. Oh! Sister, granddaughter of Sigmund Freud. Mrs. Freud, welcome to our festival thank you, mr. mayor. thank you. Uh, what do you think about uh, this kind of festivals and meetings? i think this is a wonderful idea, a wonderful contribution to world culture. an international event such as this is um, a bringing together of nations. and sigmund freud would have been proud. Proud of you all to be participating in this coming together. Um, Sigmund Freud, of course, is very important in the history of culture, the culture of the mind. At this time, something we all need to consider and to thank him for. We are all in a very, very difficult time. And we have time to reflect. And I think that this sort of conference, we should have more of this. It's an extremely important way of us all coming together. I travelled to, to Turkey twice on invitation to psychoanalytic institutes i'm not a psychoanalyst i'm an artist but my art is informed by psychoanalysis and so when i heard we were going to be locked down of course where better than Chibor, the birthplace of the man who about the mind. Considered how we. Oh, sorry. How we. Uh, how we don't understand ourselves. How we need to learn to accept ourselves and the other, each other. And so, um, thank you so much. <laughs> <laughs> thank you. Thank you. Prygor Sayın Başkan'ın da söylediği gibi Sigmund Freud'un memleketi ve kendisi Sigmund Freud'un torunu Jane McAllen Freud'u da bizlere tanıttı kendisine yöneltilen sorulara şöyle cevap verdi bu festivali gerçekleştirmiş olmak çok muazzam bir fikir ve dünya kültürüne de önemli bir katkı eğer Sigmund Freud yaşıyor olsaydı Bununla gurur duyardı. Kendisi kültür için önemli bir kişi. Zihnin kültüründe çok önemli bir şahsiyet. Zor zamanlardan geçiyoruz ama bu zamanlar oturup düşünmek için çok güzel bir fırsat. Bu gibi etkinlikleri daha iyiye taşıyabilmek için. Ee, ve kendimizi daha iyi anlamak ve diğerlerini de daha iyi anlamak için içinden geçtiğimiz bu durumu bir fırsat bilelim. Başkanım birkaç cümle söylemek ister misin? Evet çok teşekkür ediyoruz sanatçılarımıza. Aslında söylemek istediğim bir tek cümle var. Kale e, İçi Old Town Festivalimizin beşincisini, bütün bu gecemizi şu an hastanede yatmakta olan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'e ithaf ediyoruz. Ve bir an önce sağlığına kavuşmasını temenni ediyoruz. Greetings from Ukraine. We are from kamenec podilsky but my heart is in Kalejczyk. Kaleiçi Old Town Festivali geçtiğimiz sene 2019 yılında 50'ye yakın Antik Kent'in temsilcisinin katılımıyla gerçekleşmişti. Avrupa'nın önemli noktalarından temsilciler, belediye başkanları Old Town Festival'e katılmışlardı. Bu sene ise koronavirüs şartlarında e, uzaktan bağlantılar ve e, Avrupa'nın çeşitli noktalarından gelen video mesajlarla bu festival sembolik olarak gerçekleşti. Gecenin sürprizi ise dünyaca ünlü psikanalizci Sigmund Freud'un Doğduğu Paribor e, Belediye Başkanı Jan Malek'ten geldi. Jan Malek yanında bulunan e, Sigmund Freud'un torunu olan e, Jane McAdam Freud'u e, bir anda Old Town Festival'in katılımcılarına takdim etti uzaktan bağlantıyla beraber. Jane McAdam Freud ise bu tarz organizasyonların uluslararası birliktelik için önemli olduğunu, uluslararası barış için önemli olduğunu söyledi ve e, katılımcılara bu, bu organizasyonun katıldıkları ve bu organizasyonu yaşattıkları için teşekkür etti. Şimdilik Antalya'dan aktaracaklarımız bu kadar.